Arkadaşlar gelin gelin, bakın size ne göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım bizi takip edin. Bebek polis, bebek asker, oğlum bizi nereye götürüyorsunuz?
Tamam tamam arkadaşlar ya, sonunda geldik işte.
Evet evet arkadaşlar, işte bu yası. Allah Allah kardeşim ya, burası neresi böyle? Burası kimin evi?
Evet bebek asker, bebek polis. Şu eve bakın ya, lazer falan var burada, niye getirdiniz? Oğlum durun durun, korkmayın hemen.
Evet arkadaşlar ya, korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü bu ev bizim evimiz. Ne, sizin eviniz mi? Ama oğlum ya nasıl olur? Burası çok pahalıdır.
Evet kardeşim ya, bu evde lazer falan da var. Bunları nasıl yaptırdınız?
<laughs> Oğlum bir dalga geçmeyin de söyleyin ya, nesiniz siz? Arkadaşlar ya aslında biz mafyayız, anladınız mı? Mafyayız. Uzun zamandır bebek askerle mafyalık yapıyoruz kardeşliğim.
Bebek polis kardeşim ya, biz gizli bir mafyayız. Herkesin içinde söyleme öyle.
Ha, mafya mı? Oğlum demek siz mafyasınız. Anlamıştım aslında ya, anlamıştım.
Evet ya, ben de giydiğiniz kıyafetlerden anlamıştım aslında.
Ama arkadaşlar ya mafyalar çok tehlikeli.
Arkadaşlar ya gelin içeri. Bunu daha fazla dışarıda konuşmayalım.
Aynen aynen kardeşim, biz gizliyiz.
Arkadaşlar bu ev sizin de eviniz sayılır. İstediğiniz gibi her şeye bakabilirsiniz.
Vay canına be, şu eve bak, her şey altın elmas zümrütten.
Oğlum asıl sen şu silahlara bak ya, bu ne böyle? Burada birbirinden güzel kaç tane güzel silah var.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Allah Allah ya, bu kadar silah nereden buldunuz?
Ayda kardeşim biz mafyayız, tabii ki silahımız olacak.
Aynen öyle, bizim için silah çocuk oyuncağı oğlum, her yerden buluruz.
İyi de kardeşim payayı nasıl kazanıyorsunuz onu anlamadım ben.
Bebek asker kardeşim ya, bunlara birkaç tane mafya filmi izletelim.
Evet ya bebek polis doğru söylüyorsun, yoksa bunlar anlamayacak. Tamam arkadaşlar, herkes toplansın bakalım. Şimdi size bir şey izleteceğiz.
Allah Allah oğlum ya, merak ettik, ne izleteceksiniz? Kardeşim alalım kumandayı, açalım şöyle.
Evet evet arkadaşlar, şimdi iyi izleyin, görüyor musunuz?
Arkadaşlar ya bu da ne böyle oğlum ya, şu adamlara bakın.
Oha ya, çüş çüş. Adamlar her yere ateş ediyorlar ya, hiç de korkmuyorlar.
Evet arkadaşlar bir sürü silahları var.
Evet arkadaşlar ya, anladınız mı şimdi?
Bebek polis kardeşim bence anlamışlardır. Şu görüntüleri gördükten sonra herkes anlar yani, şuna baksana.
Günaydın Aslı hayatım, nasılsın bakalım?
Kerem hayatım bilmiyorum ya, aslında çok üzgünüm.
Allah Allah Aslı hayatım ya neden üzgünsün, ne oldu yine?
Ay Kerem neden olacak? Tabii ki de çocuklarım için. Onları çok özledim ya, lütfen onları geri getir.
Hı? Aslı ya bak çok sinirlendim yine. Bir daha sakın ağzına alma onların adını. Bir daha ben bu evde bebek polis, bebek asker duymak istemiyorum. Onlar kararını verdi bir kere, anladın mı? Mafya olmak istediler.
Kerem hayatım ya, onlar daha çocuk ama.
Aslı ya deli misin? Sen şuraya bir bak. Sen çocuk diyorsun ama onlar bütün silahlarımı çalmışlar. Şuna bak ya, küçücük silah bırakmışlar bir de.
Kerem hayatım lütfen onlara Affet ya benim için lütfen.
Hayatta olmaz. Onlar benim düşmanlarım artık. Çocuklarım değil, anladın mı?
Ama çok özledim. <laughs> Vallahi çok özledim Kerem ya. Çok çocuklarımı özledim. <laughs> Onlar çocuklarımız bizim Kerem ya. Kötü biri değil onlar.
Aslı hayatım ya, dur dur ağlama ya, neden ağlıyorsun? Biz onları bırakmadık ya, onlar bizi bıraktı. Şu eşek sıpalarına bak ya, seni ağlatıyorlar. Seni ağlatmaya hakları yok bir kere.
<laughs> Onlar geri gelir ya. Sever onlar bizi.
Tamam tamam Aslı ya, dediğin gibi olsun. Onları bulmaya çalışacağım. Onları bulup direkt eve getireceğim. Sen yeter ki ağlama Aslı.
<laughs> Onları bulmadan gelme. Evet arkadaşlar ya izlediniz işte nasıldı?
Bebek polis oğlum ya, şunların tiplerine bir bak. <laughs> Oğlum ya gerçekten mafyalık çok güzel bir şey olmalı.
Kardeşim ya, siz de aynı böyle misiniz yoksa? Evet ya, siz de böyle silahla her yere ateş mi ediyorsunuz?
Tabii ki oğlum ya, sonuçta biz de mafyayız. Baksanıza kılık kıyafetimize, görüyor musunuz? <laughs>
Evet arkadaşlar ya bu kadar siyah boşuna mı aldık biz?
Evet arkadaşlar ya, şu silahlara baksanıza.
Of ya evet evet tam mafya silahları bunlar. Bu silahlarla düşünüyorum da çok güzel şeyler yapılır. Evet gelin bakalım mafya çetesi. İşte buraya ateş edeceğiz. Sonra da soyacağız burayı.
He, demek bu süpermarketi soyacağız.
Evet kardeşim ya burayı soyarsak çok daha para kazanırız.
Evet arkadaşlar ya, şuraya bakın, bu market baya güzelmiş. Buranın içinde çok, bu marketin içinde gerçekten çok şey vardır.
Rüzgar patron, peki şimdi ne yapacağız?
Bu marketin sahibini güzel bir korkutmamız lazım. Silahlarla tarayacağız bu marketi. Şimdi çıkartın silahları. Aferin ya aferin size. Evet ya ne yapıyoruz şimdi? Ateş ediyor muyuz?
Evet ya, saldıralım mı markete?
Evet evet arkadaşlar ben çekildikten sonra hepiniz ateş ediyorsunuz. Ben şimdi çekiliyorum arkadaşlar, ateş etmek için hazır olun.
Allah kardeşim ne oluyor ya, bu sesler de ne böyle? Dükkanımı ateş ediyorlar ya, ben ne yapacağım şimdi?
Tamam arkadaşlar durun artık. Yeterince korkuttuk zaten. Artık içeri girebiliriz arkadaşlar, hadi bakalım. Kardeşim bu korku yeter ona.
Evet arkadaşlar ya, girelim hadi.
Allah Allah kardeşim ya bu markette kimse yok mu? Arkadaşlar ya tezgahın arkasında saklanıyor.
Umarım beni görmüyorlardır ya, görmezler beni. Ben buydan senin kafanı görüyorum bir kere, çık oydan. Bak oyda saklanıyorsun, görüyorum kafanı.
Aynen öyle ya, sen ne yaptığını sanıyorsun bakayım orada. İşte görüyoruz seni ya, çık bakalım.
Lütfen bana bir şey yapmayın ya, çoluk çocuğum var benim. Bu marketi işletmek zorundayım.
Bizim seninle işimiz yok zaten, tamam mı? Bize para vereceksin.
Tamam tamam ya, vereceğim parayı, lütfen bana bir şey yapmayın.
Ayda kardeşim, sen ne yapıyorsun öyle? Kardeşim burada güzel olan şeyleri alıyorum. Nasıl olsa soyuyoruz burayı. Bunu da alalım, şunu da alalım.
Tamam tamam ya, alın bak, veriyorum şimdi.
Evet evet paraları görelim.
Alın bakalım, alın ya, bütün param bu benim, başka param yok. Alın hepsini.
Evet evet ya, at bakalım hepsini. Oley ya, çok güzel.
Oo, altınlara bak ya, süpermiş bunlar.
Evet evet ya, zengin olduk arkadaşlar, zengin olduk. Rüzgar kardeşim sana diyoruz, alo. He, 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 ne oluyor ya, ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun? Neden vurdun bana?
Rüzgar oğlum ya, tabi vururuz. İki saattir dalıp gittin. Cevap falan da vermiyorsun.
Evet Rüzgar kardeşim ya, iki saattir ne düşünüyorsun? Kardeşim ya, daha önce izlediğimiz şeyden çok etkilendim. Ben de kendimi mafya sandım bir anlığına. Vallahi var ya, her yere ateş ediyorduk. Bebek asker, bebek polis, oğlum ya bizi de alın mafyala.
Evet kardeşim, biz de mafya olmak istiyoruz ya. Biz de mafya yapın.
Arkadaşlar biz de zaten sizi onun için çağırdık. Siz de artık bizden olacaksınız.
Aynen ama şunu unutmayın, biz çok gizliyiz, tamam mı? Kimse mafya olduğumuzu bilmemeli.
Ama kardeşim çok kötü mafya olmak çok tehlikeli. Kerem komiser yakalamasın bizi.
Yer yarıldı sanki, içine girdi bu çocuklar ya. Allah Allah ya, bulamıyorum bunları. Ben bunları nasıl bulacağım ya, nasıl bulacağım?
Evet çocuklar, hoş geldiniz bakalım. İşte benim mafya çetem.
Evet Herobrine efendim, galiba bir mafya çetesi olacağız.
Evet, büyük bir çete. Evet çocuklar, ama ondan önce bir sorunumuz var. Sorun şu ki bu şehrin en güçlü mafyası olmamız için en büyük mafyayı yenmemiz lazım.
Allah Allah ya, bizden güçlü kim olabilir ki?
Bilmiyorum, gidin bakın bakalım.